Ben 1976'da İstanbul Müftülüğü'ne müftü yardımcısı olarak görevlendirildikten sonra namaz vakitleri konusunda sürekli gözlemler yapmaya başladım. Çok büyük yanlışlar olduğunu tespit ettim. İstanbul'un hemen her yerinde dolaştım. Ve o zaman <clears throat> yanlışlar konusunda Diyanet İşleri Başkanlığı'nı sürekli uyarıyordum. Ama herhangi bir akademik unvanım yoktu. Onun için Diyanet İşleri Başkanlığı 1983'te bir değişiklik yaptı. Sabah namazını -18'e çekti. Yatsı namazını -17'ye çekti. Fakat bu defa eski takvimlerle uyanlarla kendi aralarında çok ciddi münakaşalar ortaya çıktı. Bu münakaşalar üzerine bizi Ankara'ya çağırdılar. O zaman ben artık doçent olmuştum 1987'de. Yani adam yerine konacak noktaya gelmiştik. Genel anlayışa göre. Orada gittim. Eski yeni Din İşleri Yüksek Kurulu üyeleri, Mustafa Sait Yazıcıoğlu Diyanet İşleri Başkanı'ydı. Onun başkanlığında toplandılar. Yapılan hataları tek tek kendilerine anlattım ve gözlem yapma kararı ortaya çıktı. 3 yıl Türkiye'nin her tarafında benim de sürekli katıldığım gözlemler yaptık. Her gözlemde yanlışlar ortaya çıktı. Kur'an-ı Kerim bize hesabın bütün kriterlerini, bütün ölçülerini veriyor. Mesela o ayetlerden bir tanesi 10. sure olan Yunus suresinin 5. ayetidir. Allahü Teala orada diyor ki: "Huvellezî ceale'ş-şemse diyâen vel-kamera nûren ve kadderahu menâzile lita'lemu adede's-sinîne vel-hisâb." Diyor ki güneşi sizin için bir ışın kaynağı, ayı da ışık yapan odur. Güneş ışınlarının gelişinin belli açılarını oluşturmuştur. Geliş açılarını oluşturmuştur. Ki yılların sayısını ve hesabı bilesiniz. Ve sonra Kur'an-ı Kerim geceyi üçe ayırıyor. Sabahın alacakaranlığı, akşamın alacakaranlığı ve gecenin ortası dediği zaman. Şimdi gelenekte bu üçe ayrılma olayı da kaybolduğu için kutuplarda namaz vakitlerini, oruç vakitlerini tespit imkansızlaşıyor. İşte biz burada bütün bunları gördük. Az önce bir şey eksik kaldı konuşmamda. Ayı da sizin için bir ışık yaptık diyor. Gerçekten biz, yani ay ışık kaynağı değil, ışık yani nur deniyor. Çünkü nur ışığın kaynağına denmez, ışığın ortaya ışığın kendisine verilen isimdir. Biz ayı görme şansına sahip değiliz.
Bizim gördüğümüz aydan bize yansıyan ışıklar kadardır. Yani o ışınlar kadardır. Bazen o ışınlar sebebiyle güneşten ayın üzerine inen ve aydan bize yansıyan, yani ayetten anlaşılan o. O bazen hiç ışığını görmeyiz. O günlerde ay diye bir şey göremeyiz gökyüzünde. O gördüğümüz ışık büyüklüğüne bakarak hilal, yarım ay, dolunay isimleri verir ve ona göre de kameri ayların hesaplarını yaparız. Açış konuşmasında da söylemiştim. Ama bunlar ısrarla diyorlar ki biz işte televizyonlardaki konuşmalarında, diğerlerinde efendim şehir ışıklarında gözlem yapılamaz. Bunun hiçbir bilimsel tarafı yok. Efendim biz Ankara'da Bala ormanlarına çıktık, baktık. Ben şimdi buradan Diyanet İşleri Başkanlığı'na çağrıda bulunuyorum. Gelin, Türkiye'nin neresinde diyorsanız orada. Bale ormanları ise Bale ormanlarında. Beraber gözleme çıkalım ama halkı da çağıralım. Ramazan'da herkes gelsin orada bir iftar yapsın. Gece sahurunda orada yesin. Millet gözleriyle görsün. Gasakul leyli görsün. Tabiatın nasıl uyuduğunu görsün. Kuşların hareketlerini görsün. Horozların nasıl öttüklerini görsün. Gözleriyle görsün. Ondan sonra da herkese tam bir kanaat hasıl olsun. Bu çok büyük yanlıştan kurtulmamız lazım. Sebebi şudur. Bu yanlışı yapan Türklerdir. Dolayısıyla bu hatayı da Türkler düzeltmek zorundadır.
Süleymaniye Vakfı'nın belirlediği kriterlere göre hesapları nasıl yapılacağı üzerinde duracağım. Bunu ayla mukayese etmek için gösterdim. Çünkü az önce Abdülaziz de bahsetti. Ayın önemi var burada evre açısından. Dünyanın yörünge düzlemi şu şekilde aldığımız vakit ayın yörüngesi dünyanın yörüngesiyle çakışmıyor. Arada bir 5 derece var. Çakışsaydı biz her ay bir güneş tutulması ve bir ay tutulması görecektik. Bu çakışmamasından dolayı ay ve güneş tutulmaları yılda belirli sayıda oluyor. Çünkü şu açıdan dolayı tam önünden güneşin geçse bile biraz üstünden biraz altından kalıyor. Çünkü güneşin çapı 32 yay dakikası, yani yarım derece. Burada baktığınız vakit o yarım dereceyle mukayese ederseniz 5 derece oldukça büyük bir derece. Yani büyük bir fark. Yukarıda aşağıda kaldığı için bu tutulmalar o kadar istediğimiz sayıda olmuyor. Yani bu toplantıdan sonraki gene bir Ramazan gecesiydi sanıyorum. Gece saat 12 civarında videosunu dün de seyrettim. Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Doktor Ekrem Keleş orada görüntüler gösteriyor, bir konuşma yapıyorlar ve şuna yakın bir görüntüyü gösterdi.
Ve bunun işte sabah imsak vakti olduğunu söyledi. Ama onun saatini gene söylemedi. O büyük bir ihtimalle zannediyorum ki bunun çekildiği saati bununla karıştırıyor. Yani burayı eksi 18 zannediyor. Halbuki kendisi elinde görüntüyü gösterdi. Biz buna uyuyoruz dese, onun da saatini belirleseler görecekler ki güneş yaklaşık ufkun 8,5 belki işte 9 derecelerdeyken olacak. Gök ekvatoru ile arasında yaklaşık 23,5 derecelik bir açı var. Dönme ekseni de bu. Bütün bu enleme ve boylama bağlı olarak, tabii güneşin de yıl boyunca alacağı rektesansiyon ve deklinasyona bağlı olarak bu namaz vakitleri bölgesel olarak ve yerel olarak değişiyor. Yani aslında yerel bir olay.
Bizim Suudi Arabistan'da uygulamış olduğumuz takvimi belirleyen Ümmül Kura Üniversitesi. Oradan bir heyet, bir ilim adamları belirlemişler. Biz diyor bu araştırmaya çıkarken Ümmül Kura Üniversitesi'nin bu takvimi hazırlayan hocalarından hayatta olan işte filan ismini veriyorlar. Bunu bulduk. Gittik, ziyaret ettik. Dedik ki hocam siz bu takvimi belirlerken hangi kriterler esas aldınız? Herhangi bir gözlemde bulundunuz mu? Bize dedi ki hayır. Biz dedi eserlerde yazılanları dikkate alarak böyle bir takvim belirledik dedi. Bu raporda bu var. Ve en son, en nihayetinde rapor şöyle bitiyor. Şurada not almıştım, yanlış bir bilgi vermeyeyim. Evet, raporda diyor ki yapmış olduğumuz araştırmalarda ve hangi bölgelerde, hangi tarihlerde araştırma yaptıklarını detaylı olarak veriyorlar. 0,3 yanılma payı ile normalde fecir vaktinin güneşin ufkun eksi 14,6 derece ve dakikada olduğunda gerçekleşeceğine kanaat getirdik. Ve bunların takvime göre de 19'muş. Bizim takvimde 19 derece diyorlar. Halbuki bu yanlıştır. 14,6'da olmalıdır.
Bu İslam dininin de bir problemi olması lazım. Yani problemli bölgeyi tabii bilmiyorum. Bugün öğrendim aslında problemli bölge diye işte tanımlandığı bölgenin. Dedim bu böyle bir program yazalım. Bunu güneş enerjisi için yazdık ama İslami amaç için akıllı telefonlarda, tabletlerde de kullanılsın ve dünyanın her yerinde her gün doğru olarak güneşin yüksekliğini bulacak. Tanımlara da uyacağız. Buna göre namaz vakitleri, oruç vakitleri.
Bir başka bir şey daha istiyorum. Bunu kılanların, namaz kılanların, oruç tutanların bir de bunun esasındaki şeyleri de öğrensin istedim. Yani bir eğitici özelliği olsun. Sadece namaz kılmasın adam. Bu güneşin hareketlerini de bulsun, ayın hareketlerini bulsun. Başka nerelerde kullanabiliriz bunları? Bunları da görsün diye çok büyük bir program oldu. Yani astronomi cep kitabı gibi bir şey bu. Her şeyi yapıyor sonuç olarak. Bakın İstanbul'dayım ben. Burası bizim ev. Şu nokta yazın güneşin doğduğu yer. Şu kadar bir açı tarıyor. Burada battığı yer. Şu bıyıklı yer gibi görülüyor bakın. Şurası kışın doğduğu yer. Şu da kışın battığı yer. Yani süpürdüğümüz açı değişik. Aynı Adnan Hoca'nın ve Abdülaziz Hoca'nın söylediği gibi değişiyor bu. Her gün değişik bir yerden doğuyor.
Vakfın ortaya koymuş olduğu hem mizana uygun namaz değerleri hem astronomik namaz vakitleri görüntülenmekte. Mesela Kiev herhalde burası. Tabii burada ilk vakit öğle namazı. Buradaki düzen de o bazda görüntüleniyor. Mesela öğle 13.02'de başlıyor.